Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın fiziksel özellikleri. Hazreti Mehdi Aleyhisselam orta boyludur.
Mehdi Aleyhisselam orta boylu olacaktır.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın omuzları geniştir.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın omuz ucu kemiği mülayim, iri, iki omuzunun arası geniştir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın omuzları geniştir.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın karnı geniştir.
O, Mehdi, karnı büyük, geniş.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bacak yapısı tüm vücudu gibi geniş yapılı olacaktır.
Hazretin, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bacakları geniş, irice.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın uylukları geniştir.
O, Mehdi, iki uyluk arası açık.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın alnı açık ve geniştir.
Mehdi bendendir. Açık alınlıdır. Allahu Teala benim neslimden alnı açık, yeryüzünü adaletle doldurarak malı ve eşyayı insanlara bol bol ikram eden bir evladımı Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı gönderecektir.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam geniş yüzlüdür.
O, Hazreti Mehdi Aleyhisselam, mutedil, güzel yüzlü, güzel saçlı, ince burunlu ve geniş yüzlü bir gençtir.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın başı büyüktür.
O, Hazreti Mehdi Aleyhisselam, geniş yüzlü bir gençtir. Hazreti Mehdi benim neslimdendir. Alnı geniş ve açıktır.
Hadislerden de anlaşılacağı üzere Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın alnı ve yüzü geniştir, dolayısıyla büyük bir başa sahiptir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın omuzları heybetlidir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Mehdi Aleyhisselam'ın omuzları bir kaya kadar sağlamdır.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam çekik gözlüdür.
Mehdi'nin gözleri çekiktir.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam yeşil gözlü olacaktır.
O, Hazreti Mehdi, yeşil gözlü, aynul hadra, hilal kaşlı, kalkık burunlu bir gençtir. O, Hazreti Mehdi Aleyhisselam, yeşil gözlü, ekhalül ayneyni bir gençtir.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın burnu güzel, küçük ve incedir.
Onun, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın alnı geniş, burnu ise ince olacaktır. O, Hazreti Mehdi Aleyhisselam, açık alınlı ve ince burunludur. Hazreti Mehdi Aleyhisselam, küçük burunlu bir kişidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Mehdi'nin ince ve güzel bir burnu vardır.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın burnunun orta bölümünde belli belirsiz bir çıkıntı vardır.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın burnu küçüktür ve tam köprü bölümünde çok küçük bir çıkıntısı vardır.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın kaşları kavislidir.
Kaşı kavislidir.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın tek çizgi halinde bir kaş çatma çizgisi vardır.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın iki kaş arasında küçük bir çukur vardır.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisiyle Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın iki kaşı arasında tek çizgi halinde doğal bir kaş çatma çukuru olduğunu bildirmiştir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın alnında bir iz, yara izi vardır.
Mehdi Aleyhisselam'ın alnında iz, yara izi vardır. Yüzünde ise ben. Mehdi Aleyhisselam'ın alnında iz, yara izi vardır.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın alnında hafif bir iç bükeylik vardır.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın saçı sıktır, alnı geniştir ve alnında hafif iç bükeylik vardır.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın tüm cildi gibi alnı da parlak olacaktır.
Şüphesiz Yüce Allah benim soyumdan ve ehli beytimden parlak alınlı birini Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı çıkartacak. Böylece o da yeryüzünü adalet, refah ve ekonomik eşitlik ile dolduracaktır.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yanağında ben vardır.
Yüzünde bir ben bulunacaktır. Yanağında inciyi andıran, bir yıldız gibi yüzünü aydınlatan bir işaret, ben vardır.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yanağındaki ben, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın yanağındaki ben gibi dışa çıkıktır.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yanağındaki beni, Hazreti Musa Aleyhisselam'da olduğu gibi dışa çıkık ve yıldız gibi parlaktır. Cildi çok parlak.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yanakları daha az dolgundur.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Yanakları daha az dolgun gözükür ve uykusuz kaldığından dolayı bazen solgundur.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın vücudunda her ikisi de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleminkilerle aynı renkte olan iki ben bulunacaktır.
Ahir zamanda soyumdan bir kişi Hazreti Mehdi aleyhisselam çıkacak, peygamberin renginde iki et beni bulunacak. Hazreti Mehdi aleyhisselamın iki omuzu arasında sağ göğsünde yaprak şeklinde büyükçe esmer bir leke vardır. Hazreti Mehdi aleyhisselamın iki omuzunun altında sağ göğsünde yaprağa benzeyen bir iz bulunmaktadır. Hazretlerinin, Hazreti Mehdi aleyhisselamın iki alameti vardır. Omuzların arasında reyhan yaprağına benzer siyah bir leke olacaktır.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın omzunda nübüvvet mührü vardır.
Hazreti Mehdi aleyhisselamın omzunda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'deki nübüvvet mührü bulunacaktır. Mehdi aleyhisselamın omzunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin alameti vardır.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın dişleri güzel ve parlaktır.
Dişleri parlak olacaktır.
Bir başka hadiste Hazreti Ali, İmam Mehdi Aleyhisselam'dan şu sözlerle bahseder.
Hazreti Mehdi aleyhisselamın ön dişleri parlaktır.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın cildi parlaktır.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yüzü altın, bronz bir metal gibi parlar. Öyle parlak ki neredeyse cildinin asıl rengi görünmeyecek.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın cilt rengi Arap rengidir. Kırmızıyla karışık beyazdır.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın rengi Arap rengidir.
Arap ırkının ten rengi kırmızıyla karışık beyazdır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ten rengi de kırmızıya çalan beyaz renkti. Fakat teninin görünen kısımları güneş, rüzgar gibi etkenlerle esmere çalıyordu. Rivayetlerden Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ten renginin de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle aynı renkte olacağı anlaşılmaktadır.
Resul-i Ekrem Hazretlerinin mübarek rengi kırmızı ile karışık nurani beyazdı.
Enes bin Malik, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin rengi hakkında şöyle dedi.
Beyazdı. Fakat beyazı esmere çalıyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beyazla pembe karışık renkteydi. Ahir zamanda soyumdan bir kişi Hazreti Mehdi aleyhisselam çıkacak, az al renkle karışık, açık tenli olacak.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın cildi kimi zaman açık, kimi zaman daha koyudur.
Hazreti Mehdi aleyhisselamın yüzü bazen açık renk ve altın gibi parlak, bazen daha koyu renk ve ay gibi parlaktır.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın saçı siyahtır.
Yüzünün nuru başına ve saçlarının siyahına kadar yükselir. Siyah saçlıdır, siyah sakallıdır. Yüzünün nuru, saçının, sakalının ve başının siyahlığı üzerine gün gibi parlar ve ona yücelik verir.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın saçları güzelliğiyle dikkat çekecektir.
O, Hazreti Mehdi aleyhisselam, orta boylu, güzel yüzlü, güzel saçlıdır.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın saçları kulak üzerinde kıvrılmaktadır.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Hazreti Mehdi aleyhisselamın saçları kulağının üzerinde kıvrılır.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın sakalı bol ve sıktır.
Sakalı bol ve sık olacaktır. Mehdi gür sakallı.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın sakalı alttan düzeltilmiş, cezmedilmiş olup sakalı yanlarda daha az ve sakalının yapısı daha ince olacaktır.
Hazreti Mehdi aleyhisselam meczum, sakalı alttan düzeltilmiş, cezmedilmiş, kevseç, sakalı yanlarda daha az ve sakalının yapısı daha ince olan bir şahıstır.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bedeni çok güçlüdür.
Vaat edilmiş kaim, Hazreti Mehdi Aleyhisselam o kadar güçlüdür ki, yeryüzünün en büyük ağacına da el uzatsa, onu kökünden söküp atar.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın sesi çok güçlüdür.
Vaat edilmiş kaim, Hazreti Mehdi Aleyhisselam o kadar güçlüdür ki, dağlar arasında feryat edecek olursa, sert kayalar un ufak olur.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın sesi nefes kesicidir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Mehdi Aleyhisselam'ın sesi güçlü ve nefes kesicidir.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yüzü güzeldir.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam kıyam ettiğinde halk onu tanımayacaktır. Zira o, Hazreti Mehdi Aleyhisselam halka güzel simalı biri olarak gelecektir. Senin sahibin Hazreti Mehdi Aleyhisselam geniş karınlıdır. Alnında iz vardır. Yüzü güzellerin evladıdır. Yani yüzü güzeldir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam kıyam ettiğinde halk onu tanımayacaktır. Zira o, Hazreti Mehdi Aleyhisselam halka güzel simalı, güzel yüzlü biri olarak gelecektir.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yüzü nurludur.
Yüzü parlayan yıldız gibi nurludur. O, Mehdi, güzel bir delikanlıdır. Güzel yüzlüdür. Yüzünün nuru başına ve saçlarının siyahına kadar yükselir.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam huzurlu ve huzur veren bir çehreye sahiptir.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın güzelliği temiz yüzünden yükselir. Sabah meltemi huzur veren çehresinden yayılır.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yüzü görkemlidir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Yüzü iffet nuruyla ve görkemle doludur. Görkemli bir lider görünüşü vardır.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bedeni çok kuvvetli, kasları ise kavisli, yani güçlü olacaktır.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın kasları kavisli ve güçlüdür.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam peygamberler gibi azametlidir.
Kıyam edecek, kaim olan Hazreti Mehdi Aleyhisselam, Allah peygamberlere verdiği azameti ona da verecektir.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam görünüş olarak Hazreti İsa Aleyhisselam'a benzer.
Kıyam edecek, kaim olan Hazreti Mehdi Aleyhisselam, hayırda, görünüşte ve ahlakta en çok Hazreti İsa Aleyhisselam'a benzeyen odur.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam faaliyete başladığında otuzlu yaşlarında olacaktır.
Yaşı otuz ile kırk arasında olduğu halde gönderilecektir. Mehdi benim evlatlarımdandır.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam ileri yaşlarında da genç görünecektir.
Ve onun, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın işaretlerinden biri de günlerin ve gecelerin geçmesiyle yaşlanmamasıdır. Uzun ömürlü ve genç yüzlüdür. Onu gören kırk yaş civarında bir erkek diye düşünür. Ve bir işareti de Allah'ın emri gelinceye kadar yaşlanmayacağıdır. Vaat edilmiş kaim, Hazreti Mehdi Aleyhisselam ileri yaşlarda ama genç bir surette zuhur edecektir.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın kemik yapısı gençtir.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın omuz ucu kemiği mülayim.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın diz kapakları öne çıkıktır.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın iki diz kapağı da öne çıkıktır.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın sağ bacağında siyah bir iz vardır.
Mehdi'nin sağ bacağında siyah bir iz vardır.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yürüyüşü.
Bir özelliği de yürürken uyluklarının açık ve birbirinden uzak olmasıdır.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam konuşurken kimi zaman dilinde ağırlık oluşur.
Dilinde ağırlık vardır.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam konuşmalarında vurgu yapmak için sağ elini kullanır.
Yavaş ve ağır konuştuğu zaman sağ elini sol dizine vurur.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bakışları etkileyicidir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Görkemli bir lider görünüşü vardır. Bakışları farklıdır. Sesi güçlü ve nefes kesicidir.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın dudakları çok güzeldir. Görünüşü çok görkemlidir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Hazreti Mehdi aleyhisselamın dudakları mükemmel ve güzeldir. Görünüşü iyi ve yakışıklıdır. Yüzü iffet nuruyla ve görkemle doludur. Görkemli bir lider görünüşü vardır.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam hayranlık uyandıran bir çekiciliğe sahiptir.
Senin sahibin Hazreti Mehdi aleyhisselam geniş karınlıdır ve hayranlık uyandıran bir çekiciliğe sahiptir.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam güçlü imanı, heybeti, vakarı, soylu tavırları ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin onun hakkında yaptığı tariflerle tanınacaktır.
İmam Hazreti Mehdi aleyhisselam ne ile tanınır diye arz edince şöyle buyurdu. Hidayet ve heybetiyle ve Ali Muhammed'in, onun, Hazreti Mehdi aleyhisselamın faziletlerini ikrarı ile. Haris bin Muayre-i Nasr'ı der ki, İmam Cafer-i Sadık'a, İmam Hazreti Mehdi aleyhisselam ne ile tanınır diye arz edince şöyle buyurdu. Heybet ve vakar ile. Başka ne ile tanınır? Ayrıca helal ve haram ile, halkın ona olan ihtiyacı ile ve onun hiç kimseye muhtaç olmamasından tanınır.